İsimli şahsın babam olduğunu söyledi bize. Annemin en yakın arkadaşı benimle bağlandı.
Selam millet, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte bugün modlu survival oynuyoruz.
O sayesinde doğruları öğrendim. İhbar geldi. Ondan sonra teyzem geldi ihbardan sonra.
Emir'le modlu survival'a başladık.
İlk abim çıkıştım.
Emir şu an sunucuda değil, gördüğünüz gibi ben de varım.
Abim geldi. Annemin suçlu olduğunu söyledi. Sonra babam abim yoktu.
Eğer böyle bu modlu survival'ın linkini size de paylaşmamızı istiyorsanız size göstereceğim modları indireceksiniz, birlikte oynayabiliyoruz.
Babayı kimse bilmiyordu. Sonra ben araştırarak hani bir isim üzerinde hep Ömer Taş, Ömer Taş bu isim üzerinde herkes bir isim söyledi.
Bu kapatmış burayı. Sana bakalım Canişko.
Beni bırakan kişinin
Güzel. Şimdi bugün sizlerle birlikte şu artık köylü evinden bıktım.
anneannemin teyzeleri olduğunu öğrendim. Onların çocuklarını buldum. Telefondan konuşmak istedim.
Gideceğiz kendimize güzel mi güzel bir
Herkesi aradım. Anneannemin evini buldum. Evine gittim. Dayılarıma ulaşmaya çalıştım. Toplantıya toplandım.
böyle güzel mi güzel bir yer yapacağız.
Toplantıda dayılarım tarafından, babam tarafından değil.
Şimdi kum çakıl.
Tehdit aldım. Babam Ömer Taş isimli şahıstan hakaret davamız bulunmakta. Kesinlikle bu süreci kabul etmedi.
Şimdi beyaz boyaya ihtiyacım var.
Ondan sonra ben dava açmaya karar verdim ve davamı kazandım Zeyna. %99.9 yalan söylüyorsun ve Ömer Taş olduğunu öğrendim.
Boya nasıl bulacağım? Kemik tozu oluyormuş.
Ve neden attıklarını sorduğumda aslında babamın teyzemin ön söz, olduğunu, aslında teyzemin aynı zamanda kuzenim ve öz kardeşim olduğunu öğrendim.
Kemiğim illa vardır ya. Kemik var mı? Kemiğim var. Şimdi
Ondan sonra süreç Tuğba davasına döndü. Hem annemin soy ismine hem babamın soy ismine bitti.
bir saniye. Hop bak.
İşte nüfus davası açılacak. Şu an dava 9.
Siz ne gıcıksınız ya.
ayda. 9. aydan sonra Suudi Arabistan Kulübü El Kadisiyah'ın Galatasaray Kartal yıldızını transfer etmek istemiyor.
Mesela bunu güçlendirebiliyoruz mu? Olmuyor. Şimdiki boyayı anladım.
Suudi Arabistan ekibi El Kadisiyah Mauro Icardi'nin peşinde.
Şimdi ben şu yeni gelen modda şeylere bakıyorum. Bir iron chest yapalım. Yok ya, bu da iyi olur da
Ankara başkenti
bir şey ha bu. Oha. Neyse. Şimdi al bunu. Sonra al bunu. Yarısını bırak. Kendimize bir tane altın şey. Neden lan? Niye olmadı?
Üvey babası Kartal gibi onun kimseleriyle tanıştıran isim oldu.
Ha, altın blok istiyor. Biraz sıkıntılıymış. Ama tam yetti galiba. Tam yetti. Altının yok mu? Varmış.
Bunun için ne istiyordu? Altınlar. Peki altın için ne istiyor? Elmas. Neyse. İlk önce çimento nasıl yapılıyor ona bakalım. Şöyle hızlıca kitaba bas. Blok. Ben bunları şey yapmayı unuttum. Yapalım. Şöyle yapalım.
Herkese selamlar arkadaşlar. Portekiz klima satışlarımız devam etmektedir. 80 bin lira kartımız mevcuttur. Bu gördüğünüz modelimiz kumandalıdır. Evinize göre alanı İkinci modelimiz ise
Tamam, yaptık. Ondan sonra şöyle yapacağız. Bir saniye, şunları bize. Tamam. Şimdi hemen yapalım.
Herkese selamlar arkadaşlar. Portekiz klima satışlarımız devam etmektedir. Bu adam sevgilisini yol bir kadın görüyor ve kadının bacağı yok. Ve adam utanıyor. Bu kadın onun karısı.
Şöyle devam edelim.
Adam karısının hayatını kaybettiğini sanmış ama karısı hala yaşıyor. Yanına gidiyor. Diyor ki sana ne oldu? Bu benim karım nerede? Niye bana gelmedin? Niye haber vermedin? Ne ağlıyor. Adam karısının hayatta olduğunu bilmiyordu ve eski sevgilisine gidiyor. Diyor ki ben karıma döneceğim. 3 gün sonra sana vereyim gel diye. Ama bu
Harika haber aldım sana. Harika. Şimdi bakıyoruz, bunu deneyeceğiz. Oturun arkadaşlar.
Sinan Şahin 1964 doğumlu Samsun Bafralıdır. Şahinler olarak bilinen grubun lideridir.
Genel isteklerin en başında uzun hava geliyor. Yemin ediyorum bu akşam bunu görevli arkadaşlara sordum. Dedim ki bu nedir? Dedi ki abi vallahi uzun hava istiyorlar. Yalnız o Murat'ı Bey'i çok istiyorlar. Böyle bir doktor olamaz. Ertan hocama buradan teşekkür ederim. Ellerinden öperim. Hastalığımı ona söyledim. İkisine çok kötü düzeldim. Küfür düzeldim. Bakın şu Murat'ı Bey'e bir iş ettirebilecek miyim ben? Uzun hava sevenler
Şöyle kırmaya devam edelim. Çok az kaldı.
Anlatan birisi oldu. Birçok olgu var. Gazeteci İsmail Saymaz'ın karşısında kendisiyle sohbet ettiği ve sorduğu her sorunun cevabını mantıklı bir şekilde aldığı
Az kaldı. Kaç tane kaldı? 8 tane kaldı. Bunları da kıralım hızlıca.
bu değildir. Dünya nereye gidiyor?
Arkadaşlar ben CraftRise'dan ban yedim. Nedenini bilmiyorum. O yüzden CraftRise videosu atamıyorum.
Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk'un basına yapmış olduğu açıklama gündeme oturdu.
Haberiniz olsun. Yani çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar var.
Geçen sene 5 puan farkla gerideydik.
Da yorumlarını bile gösterebilirim size birazdan.
Bu sene 1 puan arttırarak 6 puan ile geliyoruz. Bizim için mükemmel senaryo. Beraberlik bize gelse de derbiyi kazanmak istiyoruz.
Bu evden taşınacağım.
Siz bu açıklama hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu evden taşınacağım. İşte kendime ev yapacağım. Şimdi benim gidip biraz iskelet öldürmem gerekiyor.
Nereden geldin sen ben? Avusturya'dan geldim.
Ne yapıyorsun lan golemişko?
Kıskanıyoruz diyor, kıskanıyor diyor kapıda.
Burası Emir'in evi arkadaşlar. Böyle sandığında eşyaları var. Oğlum 58 lan. Buradaki nerede? Bu nasıl kırıldı? Bir saniye.
Yaştakiler yani aç mı yazıyor kağıda ve Türkiye'ye özeniyor mu?
Aa, buradaki gitmiş.
Gerçekten Türk vatandaşından bile çok iyi yaşıyorlar.
Çok garip. Neyse.
Aynen. Yani öyle.
Ne fark var tam olarak yani vatandaşın anlaması bakımından?
Şimdi evimi şu tarafa yapacağım.
Avusturya ile Türkiye'nin arasında ne fark var?
Güzel bir fikrim olacak. Güzel ve modern ev yapacağım.
Kira
Ama ondan önce bloklarımızı ayarlamalıyız.
evi boşaltacaksınız. Ev sahibiniz evi boyalı aldı.
Zombi sesleri geliyor. Şimdi akşam oluyor. Akşam olunca zaten bir sürü iskelet oluyor. Biraz bekleyelim. Heh, adamı buldum. Hala sen yenilememişsin. Sana bir tane tezgah yapmalıyım. Tezgah lan bu.
Yani
Kaslı köylü görev başında.
anam böyle gece gündüz İbrahim Tatlıses hayran.
Ne yapıyorsun bro? Hoppa. Şimdi
Yönlendirler.
şöyle bunları alalım.
Vardır ya belediye.
Bu 21 elması batık gemilerden bir de Mineshaft'tan buldum arkadaşlar yani. Bakmayın öyle olmasına.
Eşin de en çok
Yok oğlum böyle değil de odunlaydı o.
Bana denk geldi. Ya abi dedi, sana bir şey sorabilir miyim? Dedim, sor buyurun geldi. Ya dedi siz eskiden nasıl yaşardınız ya? Hayret diyor.
Bunu da şeylerden. Sonunda akşam oldu. Bakalım bakalım bakalım.
Aha. Selamun aleyküm. Bırak lan. Helal aslanıma. Saldır oğlum. Helal. İyi beleş. Aslanım. Oğlum bak burada şeyler geziyor. Ben kesiyorum ha yine. Dur lan, kim kazandı? Ya. Sen de bir yürü. Helal olsun. Çıkmadı bir şey. Dur lan. Çok güzel. Oha hayvanlar. Ya hayır. Neyse sizinle uğraşamam. Dur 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 dur, ne yapacağım? Lan. Oğlum arkam boşmuş demek. Bu kadar yeter bence. Gerisine gerek yok. Şimdi ne yapacaktım ha? Kemik. Bu. Bu. Tamam. Tamam. 56 tane daha yaptım. Bundan sonra gidelim. Kanka çıkalım. Aha sen. Dur yerinde. Polis. Tamam. Şimdi hemen gidelim. Şey yapacağız daha. Bu bizim köylüye. Golem de hiçbir işe yaramıyor. Daha yeni iki adam öldürdü, yoruldu. Hayır. Dur amına. Gel al. Almayacağım. Çıktı mı? Ha, çıktı. Güzel.
Çizmek istediğim bir nokta çok önemli.
Dur. İlk önce kim alacak? Aa, sen aldın. Helal olsun aslanım. Tamam, satıyorsun. Arkadaşlar ben bu zümrütleri toplayıp şey yapmayı düşünüyorum. Şuradaki kılıcı alacağım. Bakalım kılıçta neler vardı. Bakın. Keskinlik 2, kırılmazlık 3, savurma 1. Bunun için zümrüde ihtiyacım var. Aa, bizim Iron Golem kırılmak üzere. Al kardeşim. Aynı köyde yaşadığımız için o da savunması gerekiyor köylerin ölmemesi için. O ayrı böyle çay kahve ister misiniz? Gelin oturun. Şimdiki ne yapacaktım? Odunlarımı alayım. Şimdi hepsini normal oduna çevirdim. Başka var mı? 2 tane de 64 tane de burada var. Hadi gidelim. Ne ver? Sana bir yer yapayım ya ben. Küçük. Bırak. Hayır, geri girer misin? Geri gir. Geri gir oraya. Girer misin? Aferin, adam ol. Ben sen ölme diye yapıyorum. 16 tane yaptım. Yani bir tane alabiliyorum. Tıt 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 tıt. Hemen alalım. Aldım gördüğünüz gibi. Hoş. Alevden çevresi olsa tam olur. Bu ilk video biraz boş geçecek, haberiniz olsun.
Bir tane bundan boyalar bu tarafta olsun. Bu bloklarımı da buraya atayım. Buraya. Bu ikisi burada ne var? Bunları alayım. Heh, boya. Bunlar işlevsel ve gereksizler olacak. Tohuma gerek yok ya. Atalım. Buraya bloklarımızı atalım. Bu çimen şey. Enderman öldürdüm. Oradan verildi. Şimdi daha nasıl fırında? Bu ne oğlum? Bunların hepsini birleştirince bundan veriyor. Bunu nasıl yapacağım? Bunu nasıl yapacağım? Oo, bunu oğlum. Ben bunu asla yapamam. Neyse gideyim güzel bir sandık yapayım kendime. Tamam anladım. Şimdi olmuyor. Demirden yapılıyor. Şu anda demirden yapmak istemiyorum. Bu yatakları Ender Dragon için saklayacağım. Emir'le bir yere gideriz. Killerle ne yapılıyor? Kil. Kil bloğuyla ne yapılıyor? Yeni bir şeyler yapılmıyor galiba. Bunlar ne lan acaba? Neyse. Şimdi buradan çıkalım. Bunun gücünü bir deneyelim. Kaç vuruyor? 7.5. Hadi bakalım. Şöyle vurdum, öldürdüm. Neyse, bunu da denedik. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bak burada tuğla var. Bir saniye. Bu ne lan? Neyse. Görüşürüz.